Apple Store ve Play Store'dan herkes tarafından indirilebilen, dünya genelinde yaklaşık 1 milyon kişinin kullandığı Bylock programı, olaydan aylar önce kaldırılmış olmasına rağmen 15 Temmuz darbe girişiminin organizesinde kullanılmış gibi gösterilerek tutuklama sebebi yapıldı. Bu programı kullandığı iddia edilen kişilerin listeleri oluşturuldu. Bu listedeki kişiler kısa zaman içinde işlerini kaybettiler, evlerinde şafak operasyonlarıyla aramalar yapıldı. Ardından gözaltına alınıp tutuklandılar. İlk listenin 215.000 kişi olduğu açıklandı. Daha sonra bu liste güncellemelerle önce 121.000 kişiye, en son 91.000 kişiye kadar indirildi. Bu listeyi oluşturan sistem öyle gelişigüzel bir şekilde işliyordu ki, örneğin adliyede çalışan bir memur kolaylıkla kardeşini listeden çıkarabiliyordu. On binlerce insan aylarca tutuklu kaldıktan sonra listenin tekrar güncellenmesiyle yeni listede yoksunuz, pardon denilerek tahliye edildi. Bu mağduriyetlerin henüz sonu gelmedi. Mustafa Yaman, avukat. Bylock listesinde olduğu gerekçesiyle tutuklandı. 5 ay 10 gün tutuklu kaldı. Güncellenen listeyle pardon denilerek tahliye edildi. Ömer Faruk Aydemir, gazeteci. Bylock listesinde olduğu gerekçesiyle tutuklandı. 3 ay tutuklu kaldı. Güncellenen listeyle pardon denilerek tahliye edildi. Şükrü Önder, eski milletvekili. Bylock listesinde olduğu gerekçesiyle tutuklandı. 7 ay tutuklu kaldı. 6 yıl 3 ay ceza aldı ve tutukluluğunun devamına karar verildi. Güncellenen listeyle pardon denilerek tahliye edildi. Ayşe Yasemin Şarvan, öğretmen. Bylock listesinde olduğu gerekçesiyle işinden oldu. Gözaltına alındı. Hakkında cezai soruşturma başlatıldı. Güncellenen listeden sonra pardon denildi. Hasan Ç. Doktor. Bylock listesinde olduğu gerekçesiyle açığa alındı. Hakkında soruşturma başlatıldı. Yaşadıklarına dayanamayıp yaşamına son verdi. Aylar sonra pardon denilmek istenildiğinde artık çok geçti.